Bugün Marvel'dan esinlendiğim bir afiş tasarlayacağız ve bu afişin ana kahramanı ben olacağım. Bunları yaparken sadece yapay zeka ve elimden geldiğince tüm Photoshop yeteneklerimi kullanacağım. Öncelikle gelin fikir için birkaç tasarım bakalım. Biliyorum biraz sıkıcı olacak ama kısa tutacağım. Marvel'ın tüm afişlerinde dikkat etmemiz gereken bir olay her tarafta parlayan efektler olması. Diğer bir olay ise ana karakterlerin büyük bir şekilde orta kısımda durması ve filmin konusuna göre diğer karakterlerin de yanlarına yerleştirilmesi. Marvel'ın bu basit detaylarını da hallettiğimize, gördüğümüze ve fikir aldığımıza göre şimdi basit de olsa bizim bir hikayeye ihtiyacımız olacak. O zaman hadi hikaye kısmına geçelim. Bildiğiniz üzere Marvel fantastik bir evrende olağan dışı güçlerin de kullanıldığı filmler yapıyor ve film afişlerini de buna göre düzenliyor. Benim istediğim ise biraz daha yerelleştirip daha eski çağlarda olan, daha eski dönemleri yansıtan Osmanlı kültürünü işlemek istiyorum. Bu da aynı zamanda Marvel'a bizden bir şeyler eklemiş olacağım anlamına geliyor. Peki eski zamanlarda nasıl bir süper kahraman olacak? Ve işte orada hikayemizin ana karakteri olan Osmanlı savaşçısı olacak. Benim aklımda aslında bir hikaye var. Bakalım siz beğenecek misiniz?
Osmanlı'nın en karanlık çağında adaletin sesi susmuş, masumların nefesi kesilmişti. Fakat gölgelerden doğan bir güç vardı. Kılıcı zulmün kalbine inen yıldırım gibiydi. Onu görenler korkuyla susar, ardında kalanlar huzurla yaşardı. Ve şimdi herkes aynı fısıltıyı tekrar ediyor. Zamanı geldiğinde yeniden ortaya çıkacak.
Bu hikaye bence gayet iyi oldu. Şimdi gelin bu hikayemiz için bir isim bulalım ve bu isim için bir logo tasarlayalım. Evet, şimdi ChatGPT'yi açtık. Afişimiz için, yani filmimiz için aslında ama olmayan bir film için bir tane isim bulacağız. Bakalım isim olarak ChatGPT bize ne önerecek? Evet, şimdi bana isim önerileri yaptı. Burada bir sürü görüyorsunuz. Ottoman Legacy, Gölgelerin İmparatorluğu vesaire gidiyor. Burada hepsi Türkçe, bir tane İngilizce var. Ve yani bence Ottoman Legacy de Osmanlı'nın mirası anlamına geldiği için güzel bir isim olabilir. Bence biz bunu hemen bir logo tasarımına geçelim. Arkadaşlar şimdi ben Photoshop'u açtım ve Ottoman Legacy'yi yazdım. Buna bir font arayacağız. Bakalım font nasıl olacak ve ondan sonra gerekli süslemeleri yapacağız. Evet, ben böyle bir font yaptım. Arkasına bir gölge verip rengini de sarı yapmayı tercih ettim. Şimdi bunu o zamanın, yani Osmanlı çağının görselleriyle süsleyeceğiz veya direkt yapay zekaya süsletelim. Arkadaşlar ben Gemini'ye attım. Gemini bana böyle bir tasarım verdi attığım görseli kullanarak ve bence gerçekten mükemmel olmuş. Bu afişimizin logo kısmında kullanacağımız logomuz oldu. Ben bu resmi gerektiği zaman tekrardan sizlere göstereceğim ve afişimizin en orta kısmında kullanacağımız logomuz hazır. Şimdi ise gelin karakterlere geçelim ama karaktere geçmeden önce karakterlerimizi hangi kompozisyonlarda yerleştireceğiz onları bir bulalım. Evet, şimdi afişimizin kompozisyonu, yani kompozisyon bir tasarımı yapmadan önce yaptığımız ön hazırlık gibi bir şey aslında. Benim düşünceme göre ana karakter, yani benim yüzümle yapacağımız karakter ortada olacak. Yanında belki bir tane bir kadın karakter olabilir kompozisyonu tamamlamak adına ve Osmanlı döneminde geçeceği için benim düşüncem bence bir at olması gerekiyor.
At, kadın, bir de ana erkek bir karakterle 3 tane figürle biz bu işi tamamlarız gibime geliyor. Arkadaşlar, ben şimdi Gemini'ye girdim. Gemini'ye yüklediğim bu fotoğrafı neye dönüştürdüğümü hemen şimdi göstereceğim sizlere. Gemini'ye kendi fotoğrafımı yükledim gördüğünüz gibi. Altına da Osmanlı kıyafetleriyle beni Osmanlı temasında bir savaşçıya dönüştür dedim. Elinde yani kılıç olan birine dönüştür dedim. Ve o da bana böyle bir fotoğrafla geri döndü. Bu fotoğraf güzel, eyvallah, ama benim istediğim karaktere, istediğim savaşçı ruhunu hala yansıtmıyor. Buna bir iki daha komut verdim. Bakalım yeni hali nasıl olmuş. Evet, böyle bir karakter yaptı. Bu karakter güzel. Arka planı vesaire de düzelteceğiz. Çünkü ilk fotoğrafta kenarlar beyazdı birkaç şeyden dolayı. O yüzden bu fotoğrafın beyazlığını da düzelteceğiz. Arka planı da düzelteceğiz. O zaman nasıl duracak? Gelin hemen ona bakalım. Evet, böyle arka plan bence oldu. Tabii ki de bu yeterli bir arka plan olmayacak afişimiz için. Ama şimdilik karakterimizin tümünü görebiliyoruz ve aynı zamanda arka plan da tam. Bu karakteri biz ilerleyen zamanlarda bu arka plandan ayırıp yani bir PNG yapıp vesaire başka bir yere kullanabiliriz. Ama genel olarak karakterimiz bu olacak ve bence gayet güzel oldu ki benim yüzüm de bence gayet benzedi. Gemini'nin bu yeni yapay zekası Nano Banana harika yapıyor. Şimdi de bize başka karakterler lazım. Öncelikle gelin bu karaktere benzeyen, yani en azından aynı kıyafetleri giyen bir tane kadın bir karakter oluşturalım. Yani evet, kıyafetleri aynı yap dedik. Benzer bir kıyafet, benzer bir ton olsun dedik. Bence bu karakterimiz de fena olmadı. Bir tane kadın karakter lazımdı çünkü hikayemize. Bence bu karakter de okey. İkinci karakterimiz de tamam. Şimdi kaldı bir tane daha figür. O figürü de dediğim gibi at olarak kullanacağım. Bakalım atı da yapabilecek miyiz istediğimiz gibi. Evet, üçüncü figürümüz olan at figürünü de şimdi gözlerinizin önünde yaptım. Aynı kıyafeti, aynı zırhı giyen bir at figürü yap dedim. Çünkü savaş atları biliyorsunuz zırhlandırılıyor. O yüzden ve özellikle şaha kalkmasını da istedim. Çünkü afişte çok güzel durmasını istiyorum. Böyle bir at yaptı. Bence bu yeterli oldu. Hadi şimdi gelin afişimizin ana tasarımına geçelim. Evet, şimdi Photoshop'umu açtım. Afiş için hazırlıklara başlayacağım. Öncelikle bir arka plan lazımdı. Arka planı da ChatGPT'ye yazarak yaptırdım. Hadi gelin arka planı bir yükleyelim bakalım. Evet, arka planımız bu şekilde olacak. Böyle Osmanlı'yı anımsatan, arkada camilerin olduğu, minarelerin olduğu güzel bir deniz manzaralı bir arka planımız olacak. Evet, karakterlerimizi yükledik. Karakterlerimizin hepsinin arka planını silebildiğimi sildim. Silemediğimi de ellerimle elimden geleni yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi bütün karakterlerimizi açalım. Hepsi böyle rastgele bir şekilde geliyor. Şimdi bunları güzel yerleştirelim ve detayları eklemeye başlayalım. Evet, kendi karakterimi koydum. Altına da gördüğünüz gibi bir gölge yaptım. Arkadan güneş vurduğu için elimden geleni yaptım. Şimdi geçelim diğer karakterlerimize. Evet, ikinci karakterimizin de gölgeleri tamam. Şimdi gelelim diğer figürümüz olan ata. Atın gölgesini de nasıl yapacağım çok merak ediyorum.
Evet, atın da gölgesini yaptım. Böyle herhalde olur diye düşünüyorum at gölgesi. Hiç atın gölgesinin bu açıdan nasıl olacağı hakkında bilgim yoktu. Umarım olmuştur. Şimdi gelelim yaptığımız ilk logoya. O logoyu hemen PNG haline getirip atıyorum. Evet, logoyu koydum. Logonun üst kısmında da aşağıdaki gibi bir desen vardı. Ama üst kısmını silmeyi tercih ettim bilerek. Daha güzel olduğunu düşündüm. Ve PNG yaparken de kalan ufak hatalar vardı. Onları da elimden geldiğince düzelttim. Şimdi bu logoyu birazcık süsleyelim ve afişimizi daha güzel hale getirelim. Şimdi bir tane aşağıdan bir renk vermeye çalışıyorum. Böyle kırmızımsı bir renk. Daha çok vişne çürüğü rengi de diyorlar aslında ama öyle bir renkle aşağıdan böyle bir tema katmaya çalışıyorum birazcık. Hatta belki de logomuzu birazcık gölge versek çok hiçbir şey değişmeden güzel olabilir. Evet, böyle çok güzel oldu. Da bence direkt böyle kalabilir. Üstüne bir iki tabi düzenleme mutlaka yapacağız. Logomuzu da ekledik. Afişimizin genel olarak çoğu hattı tamam. Birkaç detay daha ekleyip bu afişimizi bence tamamlayabiliriz. Evet, afişimiz bitti. Gördüğünüz gibi her detayı ekledik. Üstte oyuncu adları, altta vizyon tarihi, bir tane logomuz, 3 tane karakterimiz, işte ışıldayan renklerimiz vesaire, her şeyimiz tamam. Atın ismi olmadığı için atın ismini bold olarak koydum rastgele. O yüzden öyle yazdım. Diğer görseli de yapay zekadan yaptığımız için orada da kadın savaşçı olarak yazdım. Kendi adımı da ortaya koydum. Gördüğünüz gibi böyle bir afiş yaptık. Konumuz Marvel afişiydi aslında ama ben buna bir tema ve bir tür eklemek istedim. O yüzden böyle bir içerik yaptım. Şimdi ise afişi siz büyük ekranda göreceksiniz ama ondan öncesinde ben size veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.